CNBC ekranındasınız ve yine Arte ile birlikteyiz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Değilseniz de şahane bir sohbet vaat ediyoruz size. Tabii sanat dünyasında neler olduğunu da her gün olduğu gibi aktaracağız. Bu misyonumuzdan vazgeçmiyoruz. Ama benim çok sevdiğim ve konuk etmekten çok çok mutlu olduğum bir konuğumuz var. Oyuncu, sanatçı Ragıp Savaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba Melis, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizi konuk ettiğim için gerçekten de çok mutluyum. Yani gençlik dönemlerimde de daha çocuk olduğum dönemlerde sizi çok keyifle izleyen biri olarak benim için çok çok keyifli.
Ben de burada olduğum için. Ay ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Siz tiyatro ustası olarak canlı yayınları seversiniz diye düşünüyorum. Benzer hikayeler gibi sanki, değil mi? Anlık ve etkileşimli bir şekilde.
Tabii canlı yayın hem çok zordur ama bir o kadar da keyiflidir. Ben de çok canlı yayın yaptım. Yani hem içinde oldum hem de konuk olarak da. Ama zordur ama bir o kadar da keyiflidir. Zaten buna alıştıktan sonra da bant çekimi çok böyle zul gelir insana.
Vallahi bana öyle geliyor şu an.
Bu başlar biter tiyatro gibi. Saati bellidir yani. Anladın mı? Aran bellidir. Tiyatro da öyle de işte başlar 20'de başlar. Bir ara verir. Var iki perdeyse sonra bitişi bellidir. Yani 3 dakika 5 dakika sarkar o gün. Yani oyun ağırsa ya da daha erken de bitebilir. Ama ben seviyorum canlı yayınları.
Ve tiyatroyu da çok seviyorsunuz değil mi? Tiyatro aşığı diyebilir miyiz size?
Çok. Yani bence çoğumuz öyleyiz ya. Yani tiyatro yapan aktörler, aktrisler hepsi bence aşıklar. Yani bu işe aşığız. Başka türlü bu kadar zorluk, bu kadar enerji, bu kadar zaman harcamaz diye düşünüyorum insanlar. Tiyatro bir aşk. Böyle gördük. Hocalarımızdan, büyüklerimizden böyle öğrendik. Tedrisatımız böyle. Dolayısıyla zaten sevmeden hiçbir şey mümkün değil biliyorsun. Aşığım. <laughs> Yani ne diyeyim?
Ama çok güzel. Şimdi 35 yıldır kadrolu sanatçısı olduğunuz Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın genel sanat yönetmeni de oldunuz yakın zamanda.
Aşığım.
Çok yeni galiba, değil mi?
Evet, çok çok yakın zamanda geçen sene sevgili başkanımız Bakırköy Belediye Başkanı Doçent Doktor Ayşegül Ovalıoğlu'nun sanat danışmanıydım bir yıl kadar. Seçim öncesi tanıştık Ayşegül Hanım'la. Kendisi beyin cerrahı, eşi de aynı şekilde. Harvard ekolü bir hanımefendi ve yurt dışında eğitimlerini alırken zannediyorum çift olarak eşiyle Cem Bey'le birlikte hep Neredeyse bütün kazandıkları paraları işte operalara, tiyatrolara, konserlere vesairelere, sergilere falan yatırmışlar. Bu sonradan olmuyor.
Değil mi?
Bu çocukluktan, bu aileden gelen bir şey ya. Demek ki ve Bakırköy kızı hanımefendi yani Ayşegül Hanım. Bakırköy'ün evladı. Orada doğmuş, büyümüş, yetişmiş. Aile oradan. Öncesinde bir görüştük, adaydı daha. Sonrasında da seçildikten sonra da tekrar bir araya geldik. Ben sanat danışmanı olmayı tercih ettim. Çünkü çok kıymetli bir arkadaşım görevdeydi zaten genel sanat yönetmeni olarak. Sonra bazı şeyler değişti. Yorgunluklar, bıkkınlıklar, işte bir takım şeyler bir araya geldi ve böyle bir görev değişimi yaptık. Aslında çok bir şey fark etmiyor. Yani ben tiyatronun genel sanat yönetmeni değilim. Ben tiyatronun evladıyım. 35 sene, 35 yıl orada büyüdük.
35 yıl yahu az mı? Nasıl bir aidiyet değil mi?
Hepimiz orada büyüdük. Bütün arkadaşlarımız. Biz Mimar Sinan mezunuyuz. Çoğu da Mimar Sinanlıydı o zaman. Sonra tabii çok genç kardeşlerimizi aldık. Birçok üniversiteden geldiler ama çok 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 büyük zorluklarla var ettik Melis tiyatroyu. Çok büyük zorluklarla yani. Sana anlatamam.
Tahmin edebiliyorum.
Yani bu program yetmez yani. Günlerce anlatmak gerekir. Kurucumuz Profesör Zeliha Berksoy. Canım hocam, benim sevgili hocam.
Sevgiler olsun.
Evet, Darülbedai'den 55 yıl sonra, yani yarım asır fazlası sonra Zeliha Berksoy Türkiye'nin 3. ve tek ilçe ödenekli tiyatrosunu kurdu. Biz inanmadık hocaya. Biz mezun olmuştuk 90 yılında konservatuvardan. Gitmeyin sınavlara falan, ben tiyatro açacağım dedi hoca. Biz de kendi içimizde rahmetli Gürdal Tosun falan biz sınıf arkadaşıydık, birçok arkadaşımla. Ya açamaz, nereden açacak hoca, tiyatro açılır mı falan, Türkiye'de yok ki falan dedik ve bunu gerçekleştirdi hoca ama kan, ter, gözyaşı. Çok büyük emekleri var. Tabii yani hepimizin bugün bir yerlerde olmasının, bugün burada olmamın, iyi kötü bir ismim, bir şeyim varsa da hepsini hocalarımıza ve Bakırköy Belediye Tiyatrolarına borçluyum. Ben özellikle kendi adıma konuşuyorum. Eminim diğer arkadaşlarımız da aynı şeyi söyleyecekler. Biraz üzücü durumlar yaşadık tiyatroda.
Ne gibi üzücü?
Yani Ayşegül Hanım'dan önceki dönemlerde yani belediye tiyatro arasında ipler kopmuş zannediyorum. Çok iyi gitmedi her şey.
Yani çok fazla da geriye dönmek istemiyorum.
Ama siz geldikten sonra yeni bir kan değişimiyle, hele ki o aidiyetle beraber eminim güzel bir nefes olmuştur.
Daha çok başındayım. Çok başındayım daha. Daha belli olmaz yani, bakacağız. Hani o yolu yürüyeceğiz birlikte arkadaşlarımızla, belediyemizle. Çok destekler. Bir kere en önemlisi Ayşegül Hanım'ın bu işe destek olması. Bir belediye başkanı eğer sanatı, sanatçıyı sevmiyorsa o kurumların işi çok zor.
Ne kadar çok ihtiyacımız var böyle insanlara, evet.
Ya sadece belediyeden bahsetmiyorum. Yani devlet tiyatroları da, yani bu tarz tiyatroların başındaki İTA amirlerinden bahsediyorum.
Bu arada şöyle de bir şey var. Belki izleyicilerimiz şimdi bir genel sanat yönetmeni tam olarak ne yapar?
Ne yapar?
Onu da bilmiyor olabilirler. Hakikaten bir genel sanat yönetmeni tiyatroya ne katıyor, neleri belirliyor?
Genel sanat yönetmeni bir tiyatronun öncelikle yıllık repertuarından sorumludur. Biz kurum tiyatrosuyuz, repertuar tiyatrosuyuz biz. Biz çok ucuza bilet satıp insanlara oyun oynamakla mükellefiz. Bu amaçla kuruluyoruz. Dolayısıyla çok çeşitli, yani yerli ve yabancı yazarların klasiklerini, modern, çağdaş yazarları, dramaturglarıyla ve yönetim kuruluyla çalışarak repertuar belirler, kastını belirler, oyuncularının hangi rollerde ne yapacağını belirler. Yani tiyatronun, bilmiyorum, belki de ben o kadar şey takılıyorum. Yani ben tiyatronun noktasına kadar kendimi sorumlu hissediyorum. Her şeyinden sorumluyum. Yani görsel anlamda, içerideki kokusundan, sahnenin ışığından, sesinden. Çünkü o fuayeden başlayan bir şey ya tiyatro. Oradan başlıyor. Dolayısıyla bir sarmal o. Yani ama tabii en önemli şey sanat yönetmeni için iyi bir repertuar oluşturup oyunları oynatmak, turnelere gitmek, yurt içi yurt dışı turnelerine götürebilmek ve oradaki oyuncularının, yani sahip olduğu oyuncularının da sahne ve sanat kariyerlerini de planlamakla mükelleftir sanat yönetmeni. Tabii yani bir aktörü ya da bir aktör birazcık var.
Bu kariyer koçluğudur ama.
Çünkü şöyle anlatayım sana. Mesela sen bizim tiyatrodasın. Atıyorum Romeo Juliet oynadınız. Juliet'i oynattım ben sana. Anlatabiliyor muyum? Juliet'le başladın. Sonra gene birkaç oyun oynadın ya da yerli oyunlarda başka roller oynadın. Yani oyuncuyu basamaklarını yukarı çıkarmaya başlattıysan eğer o oyuncunun, 5 basamak çıktıysa 7 basamak aşağı indiremezsin oyuncuyu.
<laughs> Aşağı indirmiyoruz. Ama onların da şansı bu bu arada gerçekten. Sizin aslında onu kabullenmeniz, daha doğrusu içselleştirmeniz ve bunu keyifle yapmanız. Peki oyunlar nasıl seçiliyor?
Oyunlar tabii Tiyatronun daha önceki oyunlarına, yani repertuarına göre bakılıyor. Bölgeye göre bakılıyor. Seyircinin beklentisine, heyecanına göre bakılıyor ve bana göre de en önemlisi Türkiye'nin içinde olduğu bana göre ruhani duruma bakmak da lazım. Yani insanlar çok yorgun, çok endişeli, çok ne bileyim sıkıntılı olabilir ki öyle durumlar söz konusu maddiyatla ilgili ya da çok yüzümüz gülüyor mu bilmiyorum yani.
Gülemiyor bence. O yüzden daha mı keyifli, daha rahatlatıcı?
Evet yani. Tabii ona göre bir motto belirleyip belki ona göre o seneyi komedi ağırlıklı yapabilirsiniz. Ama o oyunların repertuarının içine çok niş böyle çok festivalleri takip edecek, festivallere gidecek oyunları koyabilirsiniz. O bir balans. Onu ayarlamak lazım. Dramaturglarımızı daha çok bu işin içine sokacağız. Yani ilerideki dönemde. Çok kıymetli oyuncu arkadaşlarımız var. Repertuar kurulumuz var zaten. Onlar da çalışıyorlar. Herkesin oyun önerme hakkı var. Öyle bakıyoruz, seçiyoruz. Ona göre de yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi oyunları da konuşuruz. Bizim programımızı hiç izlediniz mi gelmeden?
İzlemez miyim?
Harika. O zaman bir sanat dünyasında neler oluyor her gün onları aktarıyoruz. Onu da aşinasınızdır, görmüşsünüzdür.
Biliyorum. Çok çok beğeniyorum. Seni de çok beğeniyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok yakışıyorsun programa.
Çok teşekkür ederim.
Her şeyinle, görüntünle, sunumunla, zarafetinle. Sanat da zaten öyle bir şey olduğu için bence iyice bütünleşiyorsun programda.
Aa, harika. Bu motivasyonla ben <laughs> güne daha iyi devam edeceğim.
İltifat etmiyorum gerçekten, samimi söylüyorum.
Güne puanım arttı. Ragıp Savaş'la sohbetimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Siz hiç değişmiyorsunuz. Yaşlanmadığınızı hissediyorum. Görünce de tekrar teyit ettim bu fikrimi. Biraz kız babası olmaktan mı kaynaklı acaba? Etkisi var mıdır?
Etkisi vardır tabii. Nil'in etkisi vardır. Eminim ondan. Tabii kız erkek diye ayırmıyorum. Yani evlat çok kıymetli bir şey ama kız çocukları biraz daha başkalar. Yani biz daha düzüz, daha böyle ama kızlar daha böyle hep bambaşka bir renk, bambaşka duygular ama erkekler daha düz.
Tabii ki yani Nil'in etkisi vardır. Bu sene de çok çok mutlu etti bizi. Üniversitede iyi bir okulu, iyi bir bölümü kazandı.
Hangi bölümü tercih etti?
Medya, görsel sanatları kazandı kızım.
Çok güzel. Ben de çok düşünmüştüm o dönemlerde.
Öyle mi?
Ben de sinema televizyon mezunuyum. Peki var mı bir fikri oyunculuğa dair, isteği daha doğrusu?
Yok, oyunculukla hiçbir şey yok. Benim işte bizim akademimiz var, sanat okulumuz var. Mesela orada hiç derse bile girmedi yani. Öyle bir şey yok oyuncu olmak falan ama galiba bu işte medyanın ve görsel sanatların artık tam ne okuyacaklar onu da bilmiyorum tabii. İnanılmaz.
Ayrılacaktır muhtemelen sonraki zamanlarda görecektir o da.
Orada evet, orada yolunu seçecek orada bakalım.
Akademi nasıl gidiyor?
Akademi çok iyi gidiyor. Akademi 12 yaşında bu sene. Göktürk'teki akademi 12 yaşında. Üniversite gibi olduk. Çok ciddi bir sayıya ulaştık. Çünkü çok iyi bir bölgedeyiz. Yaptığımızı çok rahat anlayabilecek bir kitleyle beraberiz. Zor tabii. Eşim Fadi başında ondan sonra ama tabii bu akademi hikayesi aslında Anadolu hikayesiydi. İzmit'te başladı bu hikaye. Ben İzmit'te doğdum, büyüdüm. İlk akademiyi orada açtım. Sonra Sakarya, Bursa, İstanbul. Ama biz hep doğuda, hatta Güneydoğu'da, İç Anadolu'da her yere oradaki çocuklara dokunabilmek, onları çok inanılmaz çocuklar var.
Ne yetenekler vardır orada.
Gördük de zaten ama sonra tabii bu ortaklık meseleleri çok istenildiği gibi gitmeyince ayrılıklar oluyor. Ayrıldık, okulları da bölüştürdük. Bursa'yı kapamak zorunda kaldım, yetişemedim. Sadece İstanbul'da devam ediyoruz yolumuza.
Şimdi bir taraftan da az önce tiyatroyu konuştuk ya, sanki son zamanlarda tiyatro için de biraz daha böyle popüler kültür kurbanı oluyormuş hissiyatı geliyor üzerime. Yani tiyatroyu izleme isteyen insanlar daha çok sanki oradaki oyuncuların ne kadar popüler olduğuyla ya da aslında o oyuncuların onlarda bıraktığı izlerle yola çıkıyorlar da bir tiyatro izleyicisi olma hikayesinden öte aslında popüler bir iş izlemeye gidiyorlarmış gibi hissediyorum. Umarım yanılıyorumdur. Siz nasıl bakıyorsunuz oraya?
Çok normal bu, dediğin doğru. Öyle bir kesim de var. Var. Dünyada da var bu yani. Sadece Türkiye'de değil. Ama çok iyi tiyatro izleyicileri de var. Yani hiçbir şekilde oynayan insanların selebriti olması onları ilgilendirmiyor. Sadece ilgilendiren oyun, reji, işte dekor, kostüm ve performanslara bakan var, var.
Türkiye'de de var mı? Harika.
Türkiye'den bahsediyorum zaten.
Harika.
Bunları takip eden çok ciddi bir seyirci kitlesi var. Ama dediğin gibi dizilerden görüp çok beğeniyorlar, çok seviyorlar. Gelip onları da görmek istemeleri çok normal geliyor bana. Ama tiyatro öyle bir sanat ki O kadar hani popülist ya da popüler bakan seyirciyi bile aslında kendi çarkında tiyatroya alıştırıyor, bir şekilde eğitiyor tiyatro. Öyledir. Seyirci de eğitir tiyatro. Televizyon da seyirci eğitir. Yapmıyor televizyonlar <laughs> seyirci eğitmeyi bıraktık artık ama
Onu merak ettim. Dizi sektörüne nasıl baktığınızı merak ediyorum. Mesela bu kadar usta bir oyuncunun bir projeyi seçerken televizyonda böyle kılık kırk yararak nasıldır acaba bu hikaye benim üzerimde diye hala düşünüp düşünmediğini de merak ediyorum.
çok düşündüm. Daha kariyerin başındayken, hani kariyer inşa ederken, ama o kadar enteresan ki çok beğendiğim bir senaryo, aşık olduğum bir senaryo, kastı bittiğinde, sete çıktığında, çekildiğinde 4. bölümde kalkabiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Nedir onun? Bir matematiği var mı bu hikayenin?
Var tabii, çok ciddi matematikleri var. Bizde tabii çok dezavantajlı şeylerimiz var. Çok uzun 140 dakika diziler biliyorsun.
Çok.
Çok kalabalığız.
Bütün bir gece, değil mi?
Tabii çok kalabalık kastlar falan. Yani işte sitcom diye bir şey var biliyorsun. Adamlar, onun çok ciddi bir matematiği var. Senin algına göre zamanlayıp yapıyorlar. Ama yani şunu da söylemek lazım. Dizi ihracatında dünyada ilk üçte falanız.
Çok iyi. Ve galiba çok uzun süreler çekilen işler için hiç fena da işler çıkmıyor bazen, değil mi?
Çok güzel işler var. Bizde çok güzel, çok kıymetli oyuncular, çok kıymetli yönetmenler, çok kıymetli ne bileyim yapımcılar var. Ama çok zor bir iş dizi işi. Ama dizi işinle ilgili böyle çok soru sorarsan sınıfta kalırım. Çünkü bilmiyorum.
<laughs> Yok, sormayacağım zaten.
Yani çok, yok hayır şey yani fikrim yani her şey var şu anda ekranda.
Fikrinizi merak ettim genel.
Artık seyirci her şeye karar veriyor ama yani dizi yapmak çok kolay bir şey değil. Şartları da çok kolay değil. Matematiği de kolay değil, kolay değil.
O zaman artık daha çok tiyatroda mı görürüz siz?
Yok yani diziyi de seviyorum.
Her şeyde olabilir.
Yani hani yani ben şey değilim ya, ben dizi yapayım, para oradan kazanayım işte ama tiyatro işte falan değil yani. Dizi de çok önemli bir şey. Dizide de sen varsın. İsmin var, kocaman görüntün var. Orası da çok kıymetli. Yani dizi sadece para için yapılacak bir şey değil. Yani dizi de bir kariyerdir. İyi olmak zorundasın, iyi oynamak zorundasın, iyi görünmek zorundasın. Ama dediğim gibi diziyle ilgili çok sektörel bilgilerim, şeylerim yok. Çok da enterese etmiyor çünkü ben tiyatroyla ilgileniyorum. Yani
Peki o zaman şundan bahsedelim bence. Hangi oyunlar var, ne zaman olacak, nereden takip edecek izleyicilerimiz? Ondan bahsedip öyle noktalayalım istiyorum.
tabii şimdi biz 90 yılında resmi olarak kurulduk. Bakırköy Belediye Tiyatroları olarak. 91 yılında Yunus Emre Kültür Merkezi'ne geçtik. Ataköy 9. kısımda. Müthiş bir baruthane, savaşta baruthane yapımında kullanılan müthiş bir binayı Zeliha Berksoy hocamız ve Metin Deniz mimar, tiyatro mimarıdır. Müthiş bir adamdır. Onlar renove ederek binayı açtılar. Yani 35. Yılımızdayız ve geçen sene tabii çok yorgun bir binaydı. İşte dedim ya hani bazı dönemler iyi geçmeyebilir tiyatrolarda. Tiyatro gereken ilgiyi, bakımla da ilgili ilgiyi görmemiş olabilir. Öyleydi Yunus Emre, çok yorgundu.
Şimdi nasıl? Çok kısa bir süremiz kaldı.
Şimdi öyle mi?
Oyunlardan bahsedelim istiyorum.
Şimdi toparlanacak.
Evet, takip edebilsin izleyicimiz.
Şimdi Leyla Gencer Opera Sanat Merkezi'ne geçtik. Orası renovasyona giriyor. Leyla Gencer Osmaniye'de çok güzel bir salon. Bu sene Çirkin, Mayenburg'un Çirkin oyunuyla sezonu açtık. Sevgili Yelda Baskın yönetti. Geçen sene Eşeğin Gölgesini yaptık Haldun Taner'in. Murat Karasu yönetti oyunu. Terör diye bir oyunumuz var. Ferdinand Silah'ın oyunu 8. sezonunda Terör. Babil, Nurkan Erpulat yönetti. Babil Kuleleri var. Ebru Nihan Erkan, Celkan özür dilerim, yazarı Fidan Tekkoşar yönetti. Tiyatronun Büyüsü var. Özlem Saraç yazdı. Onu da Burç Ara yönetti.
Harika. Hepsini bu sezon takip edebilecekler o zaman.
Evet ama şimdi yeni oyunlar var hemen çok.
Hemen hızlıca. Çünkü yönetmenim bana kızıyor.
Öyle mi? Özen'in öyle mi?
Diyor ki bitirdik.
Kızmasın.
<laughs> Hemen ben Ragıp Bey'i de alıyorum yanıma bu konuda.
Özen Yula'nın Ay Tedirginliği diye iki kişilik bir oyunu girecek. Burcu Halaçoğlu yönetiyor. Çok büyük bir projeye giriyoruz. Tarık Akan'ın Anne Kafamda Bit Var romanını, evet, Gökhan Aktemur oyunlaştırdı.
Oo, çok iyidir.
15 Ocak ya da belki bir sonrası haftasında premier yapacak Anne Kafamda Bit Var.
Bu aileme özellikle getireceğim onu.
Ve bir çocuk oyununda gireceğiz.
Bir de çocuk oyunu var.
Evet, sonrasına da bakacağız artık böyle.
Harika. Hepsini de takip edebilirsiniz zaten.
Bir yeni sahne açılışımız da olabilir. Onun havadisini sana veririm belki.
Pekala, izleyicilerimize takip ederler. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki.
Sizinle sohbet etmek benim için şahaneydi.
Evet, çok çok teşekkür ederim ben.
İzleyicilerimiz eminim zaten sizin yüzünüzü görünce daha iyi hissediyorlardır. Öyle bir etkiniz var.
Sağ olsunlar.
İyi ki geldiniz.
Sağ olsunlar.
Evet, böyle noktalıyoruz bugün Arte'yi. Yarın tekrar görüşeceğiz. 19.25'te bekliyoruz sizi de. Hoşçakalın.